Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta güçlü olma simülatörü oynuyoruz. Evet abi dur, ne oldu, bir şeyler geldi. Aa, bak yine geldi önüme. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün deprem oldu. altı nokta ikilik, hatta ben de videoda depreme yakalandım. Bir önceki videoda vardı arkadaşlar. Ee, o yüzden bugün hiçbir şey atmanızı istemiyorum. Like'ları, aboneleri istemiyorum abi. Bugün sadece videoyu izleyin, eğlenin diye yapıyorum. Hatta birazcık daha belki uzun tutmaya çalışırım abi. Şöyle görüyorsunuz, güçlü olmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Oh. Kanka anladım, en güçlü sensin. Tamam hadi bakalım başlıyoruz. Her seferinde bir güç veriyor ya. Bu kadar da olma ya. <laughs> Otomatik var mı? Otomatik var mı? Aa harbiden varmış. Tamam arkadaşlar, otomatikte kalsın o zaman. Biz neden böyle yapıyoruz? Şimdi şurada ben birazcık gideceğim. Ee, şuna. Buna mıydı? Artı dört güç. Bu. Evet. Ha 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 ha. Otomatik tezgah. O para. Robux'lu. Tamam abi. Tık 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 tıklıyoruz arkadaşlar. Tık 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 tıklıyoruz abi. Böyle böyle güç kasıyoruz ve oyunda güçlü olmaya çalışıyoruz derken ben yine bayağı bir güçlenmeye başladım. Şöyle tık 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 tık. Abi dün var ya depreme yakalandım videoda. Hatta oraları birazdan, hatta şimdi izleyelim. Sallan bir dakika durun, deprem oluyor. Bir dakika durun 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 durun, durun deprem oluyor. Deprem oluyor bir dakika. Aha durdu. Arkadaşlar bir an önce deprem oldu. İyi görün. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar ya ben nasıl bir şans var bende yani. Neyse yüz dört gücümüz oldu arkadaşlar. Bence artık on dört, yirmi, seksen güç veriyor. Bence buraya oturabiliriz. Nasıl oğlum? Nasıl? Burası mı? He, buraya oturacağız tamam. Ee, şimdi baş artı yirmi güç veriyor lan bu arada. Of abi. <laughs> Arkadaşlar hatırlayanlar vardı. İki sene önce Giga Chad diye bir şey vardı. Meme vardı. Bir adam vardı. Ne oldu lan? <gasps> Çocuğa bir şey oldu. Durun bakalım. Aa bak burada şey varmış. Artı beş artı yedi. Lan dur sakin ol. Tamam Allah Allah. Şurada ha koş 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 koş. Bu kendisi galiba kasılıyor. Tamam arkadaşlar bu kendisi yumurtalardan ee, iki yüz elli. Aa açabiliyormuşuz. Durun. O zaman şunu açalım, bir pet açalım arkadaşlar. Bize yardımcı olacak çünkü biliyorum ben pet. Ve ne verdi? Bir şey, bir şey göremedim. Durun bakayım. Evcil hayvanlar. Kedi. Kötü. <laughs> Şimdi çıkaralım. Ee, kaç veriyor? Artı on dört. Ha iyi tamam. Yine bir iş yapıyor Allah'tan arkadaşlar. Yoksa hiçbir alt yapmazdı abi. Neden? Biz parayı nasıl kazanacağız onu bilmiyorum. Artık yeniden doğmak için yeter. Aa git. Yeniden doğma. Tamam şey yaptık. Rebirth attık arkadaşlar. Tamam daha hızlı doğuyoruz. Evet görüyorsunuz artık daha hı... Aa oha beş yüz elli şeyimiz olmuş. Tamam. Arkadaşlar o zaman bir tane daha açalım. İki tane, hatta iki tane açalım. Bakalım ne verdi? Köpek abi, köpek kötü ya. Köpek işe yaramaz. Hadi bakalım arkadaşlar ne verecek? Abi lütfen güzel bir şey var hadi. Abi yine köpek. Neyse tamam. Yani petler de iyi iş yapar herhalde ya. Şöyle şu köpek. Kedinin nesi, mesela ne kadar gücü vardı? X on dört. Bu yani bu daha fazla. Tamam. Aa, dur köpek köpek bir dakika dur lan.
Köpek abi hepsini tak abi ya. Allah Allah, bir şey olmaz. bin altı yüz. Oo, bu arada bayağı fazla gücümüz var şu anda, görüyorsunuz. Git dedim, yeniden doğacağım. Bakın böyle full burada kasılacağız, tamam mı arkadaşlar? Görüyorsunuz yani kolay kolay iş. <laughs> Yani hiç aslında oraya gitmeye gerek yok. <laughs> Operasyon ağırlığı diyor. O P ağırlığı, anlamadım. Ha, O P, O P bir şey var. Bakayım yüz K mesela. yüz K ne kadar merak ettim. doksan dört Robux. yüz K bu aslında iyiymiş. on on yani pahalı. Ama ya çok da pahalı değil. bir milyon mesela kaçtır? iki yüz yani yeterli bence. Gereksiz. Fena değil. iki x güç mesela bir Robux. Aa arkadaşlar şaka mı bu? Şaka mı bu? Aa arkadaşlar <laughs> şaka gibi. Ha, iki x güç aldık. Abi bir Robux'a iki x güç aldık. Bu ne? Arkadaşlar iki x gücü ben nasıl takacağım? bir Robux'ta başlıyor. Bir dakika. dokuz Robux. Ah be arkadaşlar ya. Var ya birazcık daha Robux'um olsa alırdım lan beş x güç. iki x gücü aldık ama ya. Baksana o artık böyle kaslı maslı Sigma Boy, Baba Pro bir şeyler olduk. Yeniden doğma dedim. Ve bu arada abi bir sürü şey olmuş lan, para olmuş. Yumurtalardan gidip şey açabiliriz artık. Yeni bir şey açabiliriz diye bir şey açamıyor muyuz? Oğlum ya neden bu kadar pahalı la yumurtalar? Ben o yüzde üçlüyü çıkaracağım abi. Hadi bakalım. Bak bu sefer birazcık daha iyidir. Abi, abi kedi geldi. Kedi gelme. Kedi gelme. Kedi gelme. Kedi gelme. Lütfen kedi gelme ya. Ya bak ben şey, ilk, bak bir sürü oynadım ben, kasıldım ya. Bari tamam bak şey de istemiyorum, yeniden doldum. Arkadaşlar full burada bu arada otomatiğe bağladık, görüyorsunuz. yüz K güce falan ulaştık, biz Sigma'yız ya. Neyse. Görüyorsunuz abi artık insanları dö- dövebiliriz. Evet şimdi birazcık daha şey yapalım. dört bin, iki bin yüz, hadi abi. yüz, o, konuşamam. <laughs> Heyecandan. Hadi bakalım. Tamam abi yeter bence bu kadar. Bak görüyorsunuz, gelin lan oğlum. Monkey Bon. <laughs> Ay şimdi e, nasıl koşacağız? Bu ne abi? Böyle bir şey var. Oo, oo yerlere falan yumruk atabiliyoruz. Tamam abi şimdi şöyle yürüyeceğiz bakalım. Böyle koşuyoruz abi. Koşuyoruz. Ama bir anda sana dalabilirim. Dalabilirim sana bir anda. Dalabilirim sana bir anda. Dalabilirim sana bir anda. Dalabilirim sana bir anda. Da, gel gel gel. Gel gel arkadaşlar bu çocuğu döveceğim. Bu çocuğu döveceğim. Yürü git yürü git yürü git. Yürü git. Hop boom. Abi hiçbir şey olmadı. Koş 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 koş. Ya koş koş döv döv döv. Çocuğu döv. Çocuğu döv. Çocuğu döv. Nasıl oldu lan bu? Abi nasıl oldu bu? Bu nasıl oldu? <laughs> Abi çocuk beni nasıl can yeniledi çocuk? Abi çıldırmalı çocuk can yeniledi. Ya yürü git, orası benim, Allah Allah. Aa çocuğu görüyor musunuz? Arkadaşlar çocuk ne yaptı gördünüz mü? Oh. Şaka gibi. E çocuk yürü git ya, Allah Allah. Ben burada kasılıyorum işte. Tamam arkadaşlar biz bu, bu, <laughs> burada kasılacağız büyük ihtimalle. Hadi bakalım. İki buçuk milyon. Aa bu arada yeniden doğmam vardı benim. Dur yeniden doğma dedim. Şey Rabbit'im geldi. iki bin dokuz yüz. üç bin üç üç beş yüz üç buçuk K mı istiyordu? Kaç K istiyordu? Galiba üç buçuktu. Gidiyoruz bakalım. Hadi bakalım. Hop, oo, kolay kolay.
<laughs> Yani görüyoruz yanımda abi bu çocuk beni nasıl öldürdü? Bir şey söyleyeceğim. Harbiden bu çocuk beni nasıl öldürdü lan? <laughs> Çocuğun galiba abi iki x gücüm yok mu? Benim iki x gücüm olması gerekiyor bence. Nasıl iki x gücüm olmaz? Yani bilmiyorum. Belki çocukta da iki x güç vardır. Ama bak yine şey verdi. Tamam, artı altı yüz elli güç. Art, evet altı yüz elli güç. <laughs> Artık konuşamıyorum. Tamam arkadaşlar. İyi iyi. İyi gidiyoruz. Şimdi e, paramız bayağı oldu. Ben artık şunu açmak istiyorum da dur bir. üç buçuk K'ya açıyorum. Hadi. Hadi. Arı arı geldi. Arı arı arı. Tamam, arı vız vız geldi. Şimdi e, yumurtalardan ay, yanlış yere girdim, dur heyecanlandım. En iyi taklidim. Evet görüyorsunuz. E, artık herhalde daha fazla veriyor. Evet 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 evet. E, yine <laughs> yani bu arada abi oyun güzelmiş, sevdim. Eğer devamını isterseniz e, yorumlara çek yazabilirsiniz. Tamam. Davetlerden mesela kim oynuyor? Hiç kimse oynamıyor. Ee, şimdi ücretsiz bir şey veriyor. Ne bu? Hmm, on altı dakika oyna. Her aldığınızda bir yumurta. Oo, bu ne abi? Kale yumurtaları. Oo, yüzde sıfır birlik bir pet varmış arkadaşlar. beş yüz Robux'a falan varmış. Dur şuradan hemen şey yeniden doğma dedim. Şuna bakıyorum. yüz Robux'a bir yumurta. Ha, güzelmiş. Yani yedi dakika oynamışız şu anda. Videoya başladığımız yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ücretsiz O P yumurta. Ya abi ya. on altı dakikalık video ben nasıl yapacağım? <laughs> Çok yani oyunda yapılacak pek bir şey yok. O yüzden diyorum arkadaşlar. Normalde ben çekerim. Ama izlenirim bilmiyorum. Abi ya yanlışlıkla açtım ya. Üf. Yürü git kedi. Allah Allah, istemiyorum seni. Ee, bir dakika. üç nokta yetmiş beş kaldık. Evet tamam bu. Bunu açacağız abi. Şunu bir açalım bakalım. Abi yeter artık. Sen ne güzel bir şey. Kötü verdi. Aa yok lan. Bir dakika. Hangisi verdi? yüzde kırk beşlik mi? yüzde ikilik mi? Yok, yüzde kırk beşliği verdi ya. üç nokta yedi K açamıyor mu? Lan oğlum bu çocuk beni nasıl indirdi? Abi şaka mı? İn lan. Aa çocuğu, çocuğu görüyor musunuz? Abi. Bu çocuk nasıl şey yapıyor? Nasıl olduğunu bilenler varsa yorumlara yazsın abi. Neyse. Şu, o zaman tamam ben de böyle yaparım. Sorun yok. Böyle tak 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 yapacağım. Bak böyle tak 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 güç yapıyoruz yani. Ama dur burası daha iyi. Dur ben. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bağlandı bir şeyler oluyor abi. <gasps> Ortada görüyor musunuz? Bir şeyler oluyor. Abi çocuğum, abi çocuk beni nasıl attı? Atamaz. Dur ben geldim şuradan, tamam. Ben burada kasılıyorum Allah Allah. Yürüyün gidin abi ya. A F K moddayım ben. <laughs> Ee, artık evet yeniden doğa doğalım be. Vallahi görüyorsunuz abi. Of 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 of. Herkes dövebilirim şu anda da abi nasıl dövemedim ben biraz önceki o kişi. Kızı derken o yukarıda. Oo eyvallah kral. yüzde yetmiş beşlik ne verdi? beş yüz mücevher iyidir. Tamam. Şimdi ne vereceksin? on altı nokta iki yüz elli güç abi. Hiç, hiçbir alta yaramaz. Yine hiçbir alta yaramaz. Abi hadi sonunca. Hadi bir şeyler ver. Abi hadi yine ver.
Ya abi zaten güç gereksiz ya. Yeniden doğma dedim, tamam. Yeniden doğma doğma yapıp para kazanmamız gerekiyor derken bir tane daha yumurta atacağım. üç nokta yetmiş beş kaldık. Hadi bakalım. Ee, o salyangoz verdi. Çok güzel. Tamam, salya-, salyangoz da herhalde güzeldir. <laughs> Yok, yüzde otuzlukmuş. Pek güzel değil. Böyle altta renkli yazılınca ben seviniyorum. Derken uçmak ya, bu kötü ya. Üf. Neyse dur. Şu yumurtalardan tek, tekrardan takalım abi. Petlerden. Yumurtalardan değil. Evet, artık en iyisi oldu derken git dedim ve yeniden doğma geldi. Aa, bir tane daha verdi. <laughs> Tamam, ne verdi? Abi yüzde birlik geliyordu. O yüzde birlik gelse var ya. Çok iyi olurdu. Neyse. on sekiz bin, yirmi yedi bin. Üf, üf. Vallahi yaptıkça yapıyoruz arkadaşlar. Yaptık, yaptıkça yapıyoruz. Konuşamıyorum. <laughs> Görüyorsunuz abi. <laughs> Tipe bak. Abi şu kız nasıl şey olabilir ya? Aa, abi çocuğu görüyor musun? Bak bak geliyor bak. Bak yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Çıldırmalık ya işte. Ne diyeyim ben ya. Ya bak burada vuramazsın ki sen vurmuyorsun. Ya oyun bilmiyor musun oğlum? <laughs> Mala bak. Salak. Ya vallahi. Neyse. Yumurtalardan bu arada yine şey gelmiş. Bunu açacağım arkadaşlar. Ha bak ben bundan güzel bir şey çıkarırım abi. Yine salyangoz çıktı, Allah belası. En iyi tak dedim, tamam arkadaşlar. En iyi taktik. Dört bekle oğlum. O çocuk nerede? O çocuk nerede? Yeniden doğayım. Tamam. Bayağı yaptım arkadaşlar ya. İyi iyi. Mesela şu anda ne veriyor? Bir göremiyorum. iki nokta otuz dört K, tamam mı? Böyle böyle nasıl? iki nokta bu daha iyiymiş. <laughs> Bu daha iyiymiş arkadaşlar. Ben böyle yapacağım. Ben uzaklara gideceğim. Uzaklara gideceğim. Bak çocuklar benim peşimden gelmez inşallah. Oo, bu arada çok iyi zıplayabiliyormuşuz. Derken şöyle bir şurada ben kasılacağım abi. Böyle görüyorsunuz. <laughs> Bugün günlerden e, eğlenme günü. Eğlendirme günü. Bu arada şurada ne var? Hokey var abi. O hokey gitsek mi ki? Dur bir rabbit atacağım, öyle gideceğim ben hokeye, merak ettim. Rabbit ne zaman at- atılıyor bu arada oğlum ya? Yeter. Rabbit e, şuradan yeniden doğmalardan bakalım. Tamam abi, Rabbit geldi. Rabbit geldi. Tamam. Rabbit geldi. Yeter artık Rabbit. Rabbit ver artık. Yeniden doğma dedim, evet. Tamam. Tamam. Abi dur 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 dur. Birazcık daha hızlı koşmak için yapmamam gerekiyordu da. Sağ olsun yaptı. Ee, beş x güç ya. Abi iki x gücüm var. Neden çalışmıyor? Allah Allah, dur bakayım. Mesela şimdi burada buz pisti nasıl? Nasıl ya? Üf, çok saçma. Şurada mesela ne var? iki buçuk milyon güç gerekli. Aa, tamam, gidebilirim oraya o zaman. Ben evet gidebilirim, gidebilirim, sorun yok. Ben burada o zaman çalışacağım abi. Şöyle hop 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 hop. Evet çalışabilirim, evet görüyorsunuz. Artı yüz elli güç. Şu hatta şu potanın üzerine <laughs> çıkabilir miyim? <laughs> Dur dur. Çıkacağım ben o potanın üstüne. Yani bak, izliyor musunuz? İzliyor. Çıkamadım. İzlemeyin. Lütfen izlemeyin. Lütfen izlemeyin. Dur bakayım. Aha dur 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 dur. Yapacağız yapacağız. <laughs> Ya of.
Ya ben burada kasılıyorum arkadaşlar, tamam. Hop böyle kasılacağız. Tık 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 tık. Bakayım ne zaman vereceksin abi, yeter artık. Tamam arkadaşlar, o zaman bunu iki de iki, ikinci bölüme bırakabilirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.